AK Parti'nin açık kapı politikası devam ediyor. Sınırlarımız delik deşik. Asya ve Afrika'dan yüz binler Türkiye'ye girmeye devam ediyorlar. Bu arada Afganistan'dan da Türkiye'ye göç olanca hızıyla devam ediyor. Bir sınırdan geçerek gelenler var. Bir de Afganistan'ın eski rejimin üst düzey yöneticileri ülkemize gelip iki yüz elli bin dolara daire satın alıp bir ay içinde de vatandaşlık alıyorlar. Şimdi bunlardan bazıları eski rejimin suç ortakları, mafyalar İstanbul'da Beylikdüzü'ne yerleşmeye başladılar. Bunlar arasında bir tanesi, temsilcileri, bu yapının temsilcilerinden birisi Afganistan'da çok tanınıyor. Taliban tarafından yakalandı. Sonra rüşvet verip serbest kaldı.